Yokuşlarda dururken, bu tarz yokuşlarda duruyorken kesinlikle arka fren kullanıyoruz. Çünkü yük arkada. Ön fren bizi her zaman kaydırır. Çok dik bir yokuş olmadıkça ön freni kullanmıyoruz. Sadece arka fren bizim durmamızda yardımcı olacaktır. Şimdi kalkış yapacağım. Araba kullananlar bilir. El freniyle kalkmak mantığını arabacılar bilir. Ne yapıyoruz şimdi? Çok minik bir gazla birlikte debriyajımı kavramaya getirdim. Gazımı düzlüktekinden birazcık daha fazla vereceğim. Verdim gazımı. Debriyajımı kavramaya getirdiğim zaman motor zaten kalkmak istiyor. Motorun bir sesi değişiyor. Bak. Bak, motor kalkmak istiyor zaten. Kameradan belli oluyor mu bilmiyorum. Gazımı verdim. Debriyajımı kavramaya getirdim. Motorun sesi değişti. Kalkmak istiyor zaten. Arka frenden ben ayağımı yavaş yavaş çekince motor kalkıyor. Dengeyi bulduktan sonra ayağımı kaldırıyorum ve hiç acele etmeden debriyajımı yavaş